Hocam merhaba.
Merhaba gençlik. Kolay gelsin. Hadi toparlanın, herkes gelsin. Kolay gelsin, herkes gelsin. Evet. <clears throat> Kurtuluş Savaşı'nı, milli mücadeleyi biz geçen hafta bitirdik. Yunan'ı e, İzmir'den dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki İzmir'den Yunan'ı denize döktük arkadaşlar. Şimdi askeri safa, e, safhası milli mücadelenin sona erdi. Şimdi e, diplomatik aşamaya gelmiş olduk. Elimiz biraz güçlü, biraz daha güçlüyüz arkadaşlar. İsteklerimizi artık burada karşı tarafa kabul ettirmek istiyoruz. Mudanya'dayız. Bursa'nın Marmara Denizi kıyısındaki güzel ilçesi Mudanya'dayız. Mudanya Ateşkesi.
Ben gittim hocam.
Güzel mi? Nasıl?
Hocam şu Mudanya Anlaşması'nın imzaladığı binayı görmüştüm. Müze yapmışlar orayı.
Çok güzel. Bravo. Aferin. Bak Mudanya'ya gidip bir de oraya orayı ziyaret etmek çok önemli değil mi? Mesela Sivas'a gittik, Erzurum'a gittik, Ankara'ya gittik. Bu tarihi yerleri önce ziyaret etmek lazım. Ederiz. Bak ziyaret ettikten sonra gidin bir kafeye de gidin, bir lokantaya gidin. Tabii pandemi bittikten sonra. Alışverişinizi de yapın arkadaşlar. Ama bir bölgeye gittik mi önce tarihi ne varsa oraya gitmek lazım. Ben mesela giderim, fotoğrafımı çekilirim. Anı da ölümsüzleştiririm. Döner gelirim arkadaşlar. Yerinde görmek çok etkili. Tarihi olay, mekanı yerinde görmek çok önemli. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki. Mudanya Ateşkesi, İsmet İnönü. Evet. İsmet İnönü'yü görevlendiriyoruz. Milli mücadeledeki cephede yer almıştı kendisi. Onu görevlendirdik. Şimdi şöyle bir durum var Mudanya'da. Biz savaşı kimle yaptık? Yunanlılarla. Ama Mudanya'da, masada, karşımızda İngilizler var. Yani her şey açık, net ortada. Yani biz artık aslında biz İngilizle savaştık arkadaşlar. Yunan'ı İngilizler maşa olarak kullandı ama başarısız oldular. İngiltere'de zaten hükümetler gitti, çöktü, istifa ettiler. <clears throat> Ve Mudanya Ateşkesi'ni on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalıyoruz. Önemli bir başarı, siyasi başarı. Şöyle deniliyor Mudanya'da. Türk-Yunan Savaşı sona erecek. Bakın bu ateşkes. Mondros ateşkesten öte işgal belgesiydi. Bu tam bir ateşkes. Savaş sona erecek ve bir hat çiziliyor arkadaşlar. Yani Türk-Yunan birlikleri arasında bir hat çiziliyor. Orası Meriç Nehri olacak. Yunan askerleri on beş gün içinde, on beş gün içinde Meriç Nehri'nin, işte bakın burada Meriç Nehri, Meriç Nehri'nin batısına çekilecek. Batısına çekilecek. Evet. Ateşkes, silah bırakılıyor, hat oluşturuluyor ve barış görüşmeleri başlayacak. Barış görüşmeleri olumlu gerçekleşirse anlaşma imzalanacak. Olumsuz olursa savaş belki de devam edecek arkadaşlar. O yüzden tedbirler, önlemler alınıyor. Doğu Trakya, İstanbul, bakın savaş yapılmadan alınan bölgeler. Doğu Trakya, biz burada savaşmadık arkadaşlar. Çünkü oraya askeri birlik gönderemedik. İstanbul, Çanakkale, Boğazları İtilaf devletleri işgal ve kontrolü altında olduğu için bu bölgede bir savaşımız, askeri birliğimiz yoktu. Şimdi Mudanya'da savaş yapmadan Doğu Trakya, yani Edirne, Kırklareli, Tekirdağ bu bölge, İstanbul ve Boğazların yönetimi yönetimi T B M'ye bırakılacak. Çıkmış soru, çıkmış soru arkadaşlar. Der ki bu madde ile neye aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz? Bu maddenin yorumu şudur. Osmanlı Devleti hukuken sona erer. Hukuken sona erer. Hemen açıklayacağım. Çünkü bu topraklarla alakalı bundan önceki antlaşma metinlerinde Osmanlı Devleti ifadesi vardı arkadaşlar. Devleti Ali Osman. Tamam, ya da Ottoman Empire vardı. Şimdi T B M ifadesi var arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti burada hani <clears throat> Mondros'ta fiilen sona ermişti Osmanlı Devleti. Fiilen sona ermek neydi? Hani beyin fonksiyonları bitiyor, duruyor. Öyle yatmış uzanıyor, hiç tepkisiz. Yani padişahın, e, hükümetin, sadrazamın hiçbir etkisi yok. Hiçbir etkisi yok. Fiilen sona erdi. Kalbi çalışıyor ama kalbi neresi? İstanbul. Payitaht İstanbul Osmanlı'nın kalbidir. Kalbi çalışıyor, çalışmıyor, makineye bağlı o vaziyet. Sevr'de makinenin fişini çekmek istediler. Biz müdahale ettik. Ve o kalbe, o kalbe ne yaptık? İşte Atatürk, e, silah arkadaşları, bu millet o kalbe Elektrik şoku verdik. Elektrik şoku. Elektrik şoku. Yani yavaştan bu Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi bir elektrik şoktur. O kalp ölmedi ya, hani çıkmayan candan umut kesilmez. O kalp ritmi düzelmeye başladı. Hatta hızlı hızlı çarpmaya başladı. Heyecan oluştu toplumda. Kalp hızlı çarpmaya başlayınca daha hızlı kan pompalıyor, değil mi? Böylelikle sürtünme etkisiyle vücut ısısı artıyor. E, damarlara kan baskı yapınca tansiyon yükseliyor. <laughs> Ya ya biyoloji de var arkadaşlar, anatomi de var, her şey var. Bana beni böyle konulara sokmayın arkadaşlar ya. Ya ille konuşturacaksınız ya. Bunu da bilme be adam. Bunu da bilme bari ya. Neyse, ta- amacımız bu. Tansiyon yükselsin, nabız yükselsin, ülke harekete geçsin ki geçti zaten. Savaşı da kazanmış olduk. Şimdi haklıyız değil mi? Ama arkadaşlar bu bir ateşkes. Bundan sonra bir madde koyuyorlar. Bunun resmini mi aldınız, yazdınız mı? Bir şeyler yapın. Gerçi dersimizi şu anda kaydediyoruz. YouTube kanalına yüklenecek zaten. Derslerimiz kaydediliyor. Şöyle bir madde koyuyorlar. Ee, Türk askerleri, Türk askerleri Boğazlara, Boğazlara Barış Antlaşması imzalanana kadar, bakın Barış Antlaşması imzalanana kadar belli bölgelerde yaklaşacaklar. Belli bölgelere kadar yaklaşabilecekler. Yani biz Mudanya'da İstanbul'un yönetimi, Boğazların yönetimi, işte Doğu Trakya'nın yönetimi veriliyor T B M'ye ama askerlerimizle giremiyoruz. Bekleyeceksiniz diyorlar. Belli hatlarda bekleyeceksiniz diyorlar. Bu maddeyi neden koyuyorlar? Bakın gene çıkmış soruya göre bu maddenin yorumu şu. Barış Antlaşması imzalanana kadar. Eğer bu madde olmasa ne olacak? Hemen ordularımızla İstanbul'a girmiş olacağız. Boğazların İstanbul'un kontrolünü ele geçireceğiz. Ateşkeste bir anlaşmaya varılamadı diyelim. Ne olmuş olacak? Zaten İstanbul'dayız. Kurtarmış olacağız yani. İngilizler işte ne yapıyorlar? Bu maddeyi koyuyorlar. Barış Antlaşması imzalanana kadar Türk askerleri İstanbul ve Boğazlara belirlenen çizgilere kadar yaklaşabilmiş olacaklar.
Evet, Lozan imzalanıyor. Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte. Ardından Ekim'in başında, Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı öncesinde Türk askerleri İstanbul'a girmiş oluyorlar. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluş tarihidir arkadaşlar. Bu madde tedbir maddesidir. Bunu özellikle koymuş oluyorlar. Hani bizim askerlerimiz boğazları ele geçirmesinler diye İstanbul'u. Evet. <clears throat> Lozan imzalanıyor. Ee, şey, Mudanya Ateşkesi imzalanıyor. Şimdi Lozan görüşmeleri başlayacak. Lozan görüşmeleri e, tabii hangi heyet katılacak değil mi? Lozan'a kim gidecek? Sonuçta saltanat duruyor. Sadrazam da duruyor. Saltanat durunca sadrazam da duruyor. Hükümet duruyor. Lozan'a İstanbul'da çağrılıyor, Ankara'da çağrılıyor. Hop diyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O kadar değil. Kardeşim
Bizi birbirimize düşürmeye hocam.
Kemal, hiç anlaşılmadı, sesin çok dağınık geldi. <laughs> Linklerde bir...
Dedim ki hocam bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar.
Heh, tamam. Bağırma, bağırma. Sessiz ol. Maşallah sesin boru gibi Kemal. Evet. Bir de tepe, tepeden geliyor bu şey var ya, slide makinesi var ya, oradan geliyor ses. Tepeden iniyor böyle, yumruk gibi iniyor.
Tamam hocam.
Tamam. Yani bir dakika diyoruz kardeşim, zaferi biz kazandık. Bize engel olmaya çalışan kim? İstanbul. E, zaferi üstlenmeye çalışan, zaferin üzerine yatan kim? İstanbul. Yok öyle şey diyoruz. Yok. Olmaz diyoruz. T B M radikal karar alıyor. Lozan öncesinde T B M radikal bir karar alıyor. Birinci T B M döneminin tek inkılap hareketi gerçekleştiriliyor. O da saltanatın kaldırılmasıdır. Saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Saltanatın kaldırılması bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Heh, şimdi saltanat neden kaldırılıyor? Tabii ki ulus egemenliğini güçlendirmek. Çünkü bakın en başından Amasya Genelgesi milletin azmi kararı kurtaracaktır. Değil mi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. T B M üzerinde hiçbir güç yoktur. Bakın bu alınan kararlarda hep vurgu neydi? Milletti. Ulusal egemenlikti. Ama saltanat tek kişi. Tek kişi hakimiyeti ve seçim yok. Demokrasi yok, cumhuriyet yok, seçim yok, ulus egemenliği yok. Onun için bir adılan, atılan bir adımdır bu arkadaşlar. Onun için atılan önemli adımlardan biridir.
Meclisi açarak ilk adımı attık. Ulus egemenliği yolunda, Cumhuriyet yolunda. Bu da önemli ikinci adımdır. Cumhuriyetçilik, Atatürk'ün cumhuriyetçilik maddesi, ilkesi, cumhuriyetçilik ilkesi burada işte bakın hayata geçirilmeye başlanıyor. Bir de Lozan öncesi, evet Lozan'da T B M'yi halkın tek temsilcisi yapmak. Halkın tek temsilcisi yapmak. Bakın dikkat edin. Mudanya'yı İstanbul'la imzalamadı İngilizler. Artık muhatap kim? T M M'dir. Bitti. Türkiye Büyük Millet Meclisi muhataptır. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Saltanatı kaldırıyoruz. Ama şimdi <clears throat> padişahın padişahın bir saltanat makamı var, bir de halifelik makamı var. İki tane makam var. Siyasi makamını saltanat temsil ediyor. Saltanat, dini makam halifelik. Şimdi saltanat makamı sınırların içini ilgilendiriyor. Sınırların içindeki herkes ilgilendiriyor. Saltanat sınırların içine hükmediyor. Ama halifelik öyle değil. Halifelik bütün dünya Müslümanlarını ilgilendiriyor. İngiliz, özellikle İngiliz ve Fransız sömürge Müslümanlarını da ilgilendiriyor. Onların da halifesi. Şimdi o yüzden T B M saltanatı kaldırıyor fakat halifeliğe dokunmuyor. Bak, halifeliğe dokunmuyor. Şöyle sonuçları diyelim. Saltanatın kaldırılmasının sonuçları. Son padişah, evet, Vahdettin yurt dışına meclis kararıyla arkadaşlar. Bak, yurt dışına çıkartılır. Şimdi kaçtık değil arkadaşlar. Kaçma ne olur? Gizli gizli kaçar gidersin. Kendisine meclisin kararı, çünkü bu yasa arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması yasası bildiriliyor. Yani İngilizler de ne yapıyor? İngilizler de ne yapıyor? Hemen bir gemi tahsis ediyorlar. Çünkü milli mücadelenin, hani milli mücadelenin karşısı ya saltanat, padişah milli mücadelenin karşısında. He, hemen onu destekliyor. Saltanatı korumak için padişah aman e, ayağına taş değmesin, rahat rahat ülkeyi, anladınız mı? Onu düşünmüyor. Maksat bu. Bölmek, parçalamak arkadaşlar. Bölmek, parçalamak, olay budur. Vahdettin yurt dışına çıkartılıyor. İşte İtalya, Sanremo derken oradan Fransa'da hayatını devam ettiriyor. Ama Atatürk de söylüyor Vahdettin'le alakalı, isterseniz araştırın. Elinde yetki vardı, hazineyle gidebilirdi, alıp götürebilirdi ama götürmedi diyor. Götürmedi. Yurt dışında, şimdi bakın Vahdettin milli mücadeleye bakış açısı belli. Ee, biliyoruz yani hani İngilizlere boyun eğmiş oldu, dirayetsiz hareket etmiş oldu.
Ama yurt dışına çıkması, oradaki yaşantısı kötü oldu. Yani oradaki yaşadıkları çok da iç açıcı değil. Kızı, Vahdettin'in kızı Suriye kralının oğluyla evli, prenses, prensle evli, prensesle evli değil, prensle evli arkadaşlar. Vahdettin yurt dışında ölüyor Fransa'da. Borçları yüzünden cenazesine haciz geliyor. Haciz geliyor. Borcunu kızı ödüyor. Yani Suriye bir bakıma ödemiş oluyor. Vahdettin'in mezarı Suriye'dedir, yurt dışındadır. Vahdettin'in mezarı bugün Suriye, Şam'da Mimar Sinan'ın yaptırmış olduğu Süleymaniye Külliyesi var Mimar Sinan'ın. Oradadır. Oradadır. Evet. Son padişah. Ha şimdi arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Ben e, böyle arşivleri araştıran, dönemin bütün kaynaklarını okuyan bir tarihçi değilim. Burada çok fazla net de konuşamazsın. Yani insanları da yargılayamazsın. Hani bilmek lazım, tamam mı? Vahdettin'in durumunu, o dönemin durumunu, alınan karar niye alındı, neler yaşandı. Bizzat arşivi okumadım. Onu söyleyeyim. O kadar hani ben büyük bir tarihçi değilim. Hani o İlber Ortaylılar falan oluyor arkadaşlar. O yüzden net bir şey söyleyemem. İşte Vahdettin işte vatan haini değil ya da Vahdettin kahramandı, Atatürk doğru yaptı ya da büyük yanlış yapıldı adama. Ama işte yurt dışında ölmesi, mezarının da Suriye'de olması biraz soru işareti tabii ki. Doğru muydu, yanlış mıydı? Evet. T B M halife olarak halifeliği kaldırmıyoruz. Yine Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülmecid Efendi'yi tayin eder. Abdülmecid Efendi'yi tayin eder. Özel isim olduğu için ayırdık. Efendi'yi, Abdülmecid Efendi'yi tayin eder. Böylelikle saltanat hilafet birbirinden ayrılıyor. Saltanat kaldırılıyor. Meclis kararıyla Padişah Vahdettin yurt dışına çıkartılıyor. Abdülmecid halife seçiliyor. Şimdilik, şimdilik. Cumhuriyet'in ilanı sonrası ise halifelik de kaldırılacak. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ama halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte mecliste karışacak. Atatürk'ün yakın silah arkadaşları da muhalif duruma düşecekler. Muhalif parti kuracaklar. Terakki Perveri kuracaklar. Kazım Karabekirler, Rauf Orbaylar, Adnan Arıvarlar, Refet Beleler, Ali Fuat Cebesoylar. Oraya geleceğiz. O sonranın konusu. Evet. Artık T B M'nin milletin tek yetkilisi ne oluyor? T B M oluyor. Lozan öncesi de ikilik önlenmiş oluyor. Artık Lozan'da T B M'yi kim temsil edecek? Türkiye'yi T B M temsil etmiş olacak arkadaşlar. Evet. Lozan diyelim. Lozan. Evet. Lozan Konferansı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç. İsmet İnönü. Evet. Heyetin, heyet başkanı İsmet İnönü. Dışişleri Bakanı yapıyoruz onu. <clears throat> Rauf Orbay, Rauf Orbay kendisi gitmek istiyor. Hatırlayın, Mondros'u o imzalamıştı. O da diyor ki alnımdaki bu kara lekeyi belki temizlerim ama olmuyor işte. Lozan'a, Bursa'da arkadaşlar, Bursa'da buna karar veriliyor. O, o sıra Atatürk Bursa'dadır. <clears throat> Büyük bir konak var Bursa'da ya. Şimdi adını unuttum da arkadaşlar. Bu konakta bir görüşme yapılıyor. Kim gitsin, kim gitmesin diye. Orada karar verilmiş oluyor. Gitmiştim, unuttum.
Selim hocam ders bitmedi mi hocam?
Ne? Ders bitmedi mi? Buçukta bitmiyor mu?
Buçukta mı bitiyor?
Buçuk diye biliyorum değil mi? Evet. Buçuk buçuk.
Buçukta bitiyor hocam.
Buçukta tamam hocam.
Buçukta bitiyor hocam.
Bitirelim.
Tamam hocam.
Kemal gideyim istersen.
Yok hocam bir an on beşte bitse hesapladım da yanlış hesapladım o zaman. Tamam hocam.
Gidiyorum bak, tamam. <laughs> Evet.
Yok hocam yani.
Evet, İsmet İnönü karar veriliyor. İsmet İnönü gitsin diyorlar. Çünkü Mudanya'ya da o gitti. Kurtuluş Savaşı'nda da önemli rol üstlenmişti İsmet İnönü. Tamam diyorlar. İsmet İnönü ve heyetine iki konuda taviz vermeyeceksin diyorlar. İki konuda taviz yok. Taviz verilmeyecek iki konu. Misak-ı Milli için çok önemli. Bir sürü konu var arkadaşlar. Yani sınırlar, doğu batı sınırı, Musul meselesi, adalar, boğazlar, dış borç, kapitülasyon, yabancı okullar, azınlık hakları, patrikhane, Ermeni meselesi, mübadele, bir sürü konu var. Ama bir kapitülasyon ekonomik bağımsızlık adına çok önemli. Bize ayak bağı, ekonomiyi çökertiyor, ayağa kalkamıyoruz. Bu önemli. İki, Ermeni devleti meselesi.
Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulmak isteniyor. Vatan bir bütündür, parçalanamaz anlayışına ters. Kesinlikle kabul etmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Diyoruz ki İsmet İnönü'ye, bu iki konuda geri adım atmadılar mı? Sen de atma, bırak gel. Gerekirse savaşırız diyoruz. Gerekirse savaşırız diyoruz. Konferans başlar. Fakat anlaşmazlık çıkar. Tartışmalar, tartışmalar, hiç anlaşamıyoruz. Boğaz, Musul meselesi, bu meseleler. İsmet İnönü ne yapayım diyor, bırak gel diyoruz. Evet. Konferans yarıda kesilir. Konferans yarıda kesiliyor arkadaşlar. İsmet İnönü kabul ediyorsunuz mu diyor. İngilizler kabul etmiyoruz diyor. İngilizler imzala diyorlar, biz imzalamıyoruz. Ne haliniz varsa görün diyorlar. Biz de gidiyoruz. İngilizler büyük konuşuyor ama biz de gidiyoruz. Ordulara, Türk ordularına, Türk ordularına taarruz emri verilir. Taarruz hazırlığı emri verilir. Üst düzeye çıkartılıyor. Alarm veriliyor. Kırmızı alarm veriliyor. Zaten İstanbul dışında, Boğazlar dışında ordumuz emir veriliyor. Hazır olun diye. Türk ordusu hazırlıklara başlayınca İngilizler <laughs> ya İsmetciğim şaka yaptık, şaka yaptık. Sen de hemen ciddi alıyorsun bizi ya. Olmaz. Gel diyorlar, gel. Ya bu böyle de olmaz yani diyorlar. Yani yemiyor arkadaşlar. İngiliz yemiyor. Çünkü Yunan'ı denize döktük. Fransa Misak-ı Milli kabul etti. Rusya zaten yoktu. İtalya çekildi. İngiltere'nin sömürgeleri de yavaştan ayaklanmaya başladı. Bağımsızlık mücadelemiz başarıya ulaşınca sömürgeciliğe karşı o tutsak toplumlar da ayaklanmaya başladı. Hani İngiltere belki sömürgelerden asker getiririm diye düşünüyordu. Çanakkale'de yaptı ya. Artık olmayacak. İngiltere geri adım atmak zorunda kaldı. Türk tarafının kararlı tutumu neticesinde kararlı tutumu neticesinde, ne yazdım ben buraya? Tumu mu? Türk tarafının kararlı tutumu neticesinde Lozan imzalanır. Evet, Lozan imzalanır. İnşallah okuyorsunuz arkadaşlar. Evet. Geri adım atmadık. Elimiz güçlü. Artık bizim dediğimiz olacak kardeşim dedik. Bir de blöf yapmıyoruz ha. Gerçekten ordu bir emir verseydi Atatürk İstanbul'a girecekti ordu. İngilizler tamam tamam dediler. Çünkü kendisi geldi Çanakkale'de perişan oldu. Yunan'ı kullandı, Ermeni kullandı, gene perişan oldu. Bu sefer olmuyor arkadaşlar. Çünkü sömürgeden getirmesi lazım askeri. Kendi askerini getirmez asla. Kendi gencini, kendi neslini cephede kullanmaz İngilizler arkadaşlar. Sömürgeyi kullanır. Ya da bir bölgede iki toplumu birbirine düşürür. Kendisi çekilir. Piyonlarını kullanır. Bu İngiliz'in oyunu, siyaseti bu. Kendi gencini gidip de cephede kırdırmaz. Mesela Amerika bugün orada burada Orta Doğu'da asker nereden getiriyor? Sokaklarda kimsesizlere biraz eğitim veriyor, cebine parayı koyuyor. Yallah Irak'a, yallah Suriye'ye, Afganistan'a. Ölürse de ne olacak? Sokaklar temizleniyor arkadaşlar. Onlar da hiç cenaze bir şey de görmezsiniz böyle. Şehit cenazesi ağlayan, feryat eden analar yoktur. Amerikan e, şeyi budur. Bizdeki gibi değil arkadaşlar. Bak biz bizim kendi askerimiz, kendi gencimiz gider savaşır. Onlar niye savaşalım derler. Birbirine düşürelim, birbirlerini kırsınlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaç yıldır uğraşıyoruz bakın, değil mi? P K K bil.
Doğru hocam.
He? Çünkü Kürt gençleri bunlar arkadaşlar. Kandırılmış. Çoğu da kızlar mesela. Kızları dağlara çıkartıyorlar. Değişik inançları var. İnançları var. Bizim inancımızın gereği budur. Fuhuş yapmamız lazım diyorlar. Kızlara tecavüz ediyorlar. Hani onlar kaçıp geliyorlar, anlatıyorlar. Bir inanç kurmuşlar. Sapkın bir inanç. Bu çocukları kandırıyorlar. Kürt davası, P K K davası, Kürdistan, İngiliz seyrediyor. Yazık değil mi arkadaşlar? Yazık değil mi? İngiliz askeri mi savaşıyordu? İngiliz'in kullandığı Kürt askeri, P K K askeri. Yazık. Ermeni dolu içimiz. O da var. Tamam, ara veriyorum arkadaşlar ben. Boğazımı biraz temizlemem lazım. Bir, iki, bir dakika önceden bırakalım. Lozan'ı anlatacağız. <clears throat> Boğazım şey oldu biraz. Faranjit diyorlar ya bu. Bugün fazla.
Tamamdır hocam.
Tamam. Hadi e, görüşürüz.
Geçmiş olsun hocam.
Tamam. Yok, geçici bu. Geçici bir şey. Sesim, sesimi dinlendirince geçiyor zaten.
Ha tamam tamam.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.